Bugün canım sıkıldı, bir tane video çekeyim dedim. FIFA videosu. FIFA videosu. Hı. Daha yeni bir tane maç attıydım. O maçta kaybettim. O maçı atamadım. İnşallah bu maçı kazanırım. YouTube'a yüklerim. Of, müthiş bir çalımla gidiyorum. Ve müthiş bir şut dışarı. Oynamayı biraz güzelleştirdim. Ses fazlaydı, biraz kapatayım. Hayır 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 hayır. Oğlum şuradaki bak. Oğlum şut çekecektim. Ekran kaydediciyi açtım ya. Hı. Olsun, yine de top aldık. Maçın 20. dakikasındayız. Lan nereye? Orada adam vardı. Ha. Ha. Oh hocam, ben ne yaptım? Allah. Hayır hayır hayır. Bunu attırmam ben.
Ha, iyi ki kaymışım. Şu santrafor. Evet. Hadi hadi. Hadi. Şansın varsa. Yok. Oğlum adam beni tutuyor. Şu adam atacak. Şu öndeki. Ben ha atmadım onu. Hayır ya oğlum, ben niye kaleye atıyorum? Tahmini ya 0-0 bitecek ya 1-0. Olsun. Nereye atıyorum lan? Hah. Böyle alalım. Bir de alıyormuşsun, golü atıyormuşsun. Aldım. Hakem nasıl aldı? Hadi, hadi.
Oğlum bir de bu adamlar benden iyi oynuyor neredeyse. Bakalım şu çekelim kupa alalım. Arkadaşlar 0-0 bitti. Bir maç daha atacağım. O kaç kaç bitecek bilmiyorum. Oğlum uzatma var. Hadi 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 hadi. Uzatma şansını. Gol! Harry Kane'le müthiş bir gol. Başka bir daha atabileceğiz mi bakalım. Harry Kane'e bir çaktım. Tamam. 16 dakikada atabileceğiz mi bir daha acaba? Yoksa yiyeceğiz mi? Tamam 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 tamam. Tamam. Ya. Ay. Kayayım derken uzaklaştıra bastım. Şu an atacak, hayır. Ben malım. Bunlar şu tarafa atar. Gol atacaklar ya. Maç bitti. Arkadaşlar 1-0 yendik. Ha, maç bitmemiş. Pardon. Oyuncu değişikliğiymiş. Daha var o zaman. 120. dakikada bitiyor.
Lan. Bu tarafa atmayacaktım. Hemen kaç. Hayır. Arkadaşlar arada Car Parking ya da PES videosu da atabilirim. Bu ilk uzun videom. Onda FIFA attım. 1-0 yendik arkadaşlar. Bir maç daha atayım mı atmayayım mı onu düşünüyorum. Arkadaşlar düşündüm, atmayayım. Hadi. Hadi iyi zamanlar. 1-0 yendik. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.